Aa!
Başka ne dedi?
Sen dedi yalı gazığı mısın dedi. Ben dedim Menekşe'nin başına seni boşuna mı diktim dedi. Bir daha dışarı adım atarlarsa şart olsun ağzını burnunu kırarım dedi.
Kırmış zaten. Ay Atike abla. Allah aşkına şu nohutları bırak ya. Zaten üfürüğünüz döndü geldi. Ayağımıza dolaştı. Tıkıldık kaldık şurada.
Vallahi Ceylan doğru diyor.
Doğru diyorum tabii Neco. Üfürükçüye gitmek ne ya? Saçma sapan bir şey. Bir de gidip destanın nefesini üfürttürüyorsun. Allah böyle çarpar işte.
Ceylan, bak zaten tıkıldım kaldım burada. Sus yoksa öldürürüm seni.
Ha bir de o var. Senin ettiklerin döndü dolaştı. Şu kızın da başını yaktı. Seni koruyacak diye katil oldu be kız. Katil.
E ben de katil olam da o zaman.
Ben de sakin ol bir. Bak vallahi sürdüğün yağlar da bir işe yaramadı. Seninkiler nikah tarihi almış, haftaya evleniyorlar.
Ne?
Benden duymuş olma. Ah! Bastırma be.
Aman tamam be.
Altı üstü bir hırgür çıkaracaksınız. Elinize yüzünüze bulaştırmak yok. Anlaşıldı mı?
Ayıpsın abi, o iş bizde.
Sen sağ salim yengeyi kaçır da biz sabaha kadar dolaşırız abi.
Allah Allah. Az laf çok iş. Yürü.
Efendim Kahraman Bey?
Sensin Kahraman Bey.
Bohçan hazır mı? Seni kaçırmaya geldim.
Hazır hazır. Al kaçır beni yiğidim.
Soğudum he. Vaz mı geçsem seni oradan bıraksam acaba ne yapsam?
Ha ha ha. Komik şey. Hadi ne yapıyorum söyle, plan ne?
Kapının önüne çık. Ben üç deyince fırla. Evin tam karşısındaki sokağa gir. Gerisi bende.
Tamam.
Birader bakar mısın?
Buyur birader.
Kime baktın?
Sana ne, sana mı soracağım?
Soracaksın tabii, burası bizim mahalle.
Hayırdır, sen buranın ağası mısın?
Ağasıyım lan.
Hayırdır oğlum sen kime soruyorsun?
Sorun lan beni lan. Gel lan buraya. Lan bırak, kime şaka yapıyorsun lan?
Gidiyor mu?
Gidiyorum minnoş anne. Şşş. Ağlama bak ama. Sen ağlarsan bebiş de ağlar.
Beni yalnız bırakma. Çiğ çiğ yer bunlar beni.
Gel bakayım sen şuraya. Bana bak. Bu insanlardan korkmayacaksın. Anladın mı beni? Onlar sana mecbur Ceylan. Sen ben bu bebeği vermekten vazgeçtim dediğin anda işleri biter. Güç senin elinde. Sakın unutma bunu, tamam mı? E hadi. Bana tahliye çıktı. Sizi Allah kurtarsın.
Nereye?
Arkadaş kimse ayırmayacak mı ya? Öldü mü lan insanlar? Heh. Heh benim aslanım. Fırla.
Ne haber doktor? Araban nerede?
Şurada. Ay Gediz. Seni şu an öpebilirim biliyor musun? Hatta öpeyim. Hadi bavulu al gel.
Allah Allah.
Sen ne yaptın sadıçları batırma işini?
Yakındır. Niye?
Seninkiler nikah tarihi almışlar. Haftaya evleniyorlarmış. Elini çabuk tut istersen. Yani Nare zengin bir kocaya mı varacak yoksa yarıcının oğluna mı bilemedim.
Sancar yakında bekar bir yarıcının oğlu olacak. Sen de elini çabuk tut. Hapisteki bekar yarıcının oğlu olsun.
Anlaştık ortak. Çak. Ya ne yap? Bırak. Ya dokunma bana be. Şişt, ya çeksen elini bırak. Ne yapıyorsunuz? Of. Sancar'ın adamları sandım ödüm koptu.
Şanslısın. Sancar'ın ruhu duymadı. Gediz kurtardı seni. Ben aldım.
Evet ama ne yalan söyleyeyim. Sendeki vizyon Gediz'de yok. Şu hale bak ya. Gerilim yarattın resmen ha. Elim ayağım titredi.
Güzel. Elin ayağın titresin. Bir daha telefonu suratıma kapatamazsın.
Bunun hesabını vermek için mi buradayım ben?
Kafama bir şey takıldı da. O yüzden buradasın. Şimdi bu Akın öldü gitti. Sen niye hala Menekşe'nin bebesini dert ediyorsun?
Belki o doğan bebek sayesinde ben abimin mezarını bulacağım. Belki Sancar'a abimi ver, bebeğini al diyeceğim. Olamaz mı?
Ben masum insanlara kıyılmasından hiç hoşlanmam. Bak, eğer o bebeğe bir şey olursa, eğer Meleğe, Nare'ye bir şey olursa, yemin ediyorum seni ikiye bölerim.
Ay tamam. Ne kıymetli Nare'ymiş ya, anladık. Zaten benim Nare'yle derdim falan yok. Benim derdim abimin katiliyle, yani Sancar'la.
İşte ben de tam burada bir soru daha soracağım sana. Şimdi biz bugün senin gayet rahat adam öldürebildiğini gördük, değil mi? Sen madem abinin intikamını alacaksın, Sancar'ı niye öldürmüyorsun? Yok cesedi bulacaksın, yok Sancar tutuklansın, mahkum olsun falan. Senin gibi bir manyak için fazla hukuki değil mi bunlar?
Ee,
Ee,
of tamam. Abimin cesedini bulmam lazım. Çünkü miras.
miras?
Hı hı, miras.
Ha sen Akın'ın mirası sana kalacak sanıyorsun. Tamam.
Başka kime kalacak ki? Hayattaki tek akrabası benim.
Doğru, başka kime kalacak? Tek akrabası sensin.
Sen bir şey mi biliyorsun yoksa?
Yok ben ne bileceğim, bana ne ya? İyi o zaman sana hayırlı ceset aramalar diyeyim. Ne diyeyim doktor?
Sağ ol. Gidebilir miyim artık?
Gideceğim. Ama önce şunu da bir anla. Öyle git. Bu bende olduğu sürece senin sahibin benim. En ufak yanlışında polis bunu görür. Sancar Akın'ın kardeşi olduğunu öğrenir. Anlaştık mı doktor? Sahra mıydı? Vay anasını ya. Bu da mirasın peşinde. Vay arkadaş.
Ana! Bu saatte mi kız? Gari ben gelmezsin diyordum.
Ya biliyorum gece yarısı oldu da ne yapayım, nöbetten çıkıp anca toplandım.
Gel gel. Yardım edeyim. Burası senin odan.
E burası senin odan değil mi?
Ben Melek'le uyurum. Yani zaten pratikte hep onunla uyuyoruz.
Ya ben sana inanamıyorum ya. Kendi odanı mı veriyorsun bana? Nasıl ödeyeceğim ben bunları?
Ya Sahra lütfen. Biliyorsun biz dostuz.
Ya ben gerçekten çok teşekkür ederim. Yani böyle sıcacık ev, sıcacık kadınlar, aile gibisiniz.
Aman benim yarın mahkemem var. Eğer kaçırırsam daha çok ağlarız. Haydi.
İyi tamam hadi gittim ben.
Ya çok teşekkür ederim gerçekten. Çok. Ya nasıl ödeyeceğim bunu hiç bilmiyorum. Sağ olun.
İyi geceler. Oy.
Ay. İyi geceler.
Atacağım konuma gel.